Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Bugün sabah yavru kanat eğitimi vereceğiz. Geç bakayım, geç. Bu biraz daha küçük. Bunlar böyle. Bunları böyle kışkışlayacağız ki kanatları güçlensin. Yer hakimiyeti olsun. Güzel. Tamam. Şu an tüydeler zaten hayvanlar. Kanatsız kalmasın diye. Şu yavruya bak maşallah. Şu yavru çok hareketli ya. Şu hayvan çok hareketli. Güzel. Güzel. Hadi geçin bakalım. Geç. Geç. Hadi. Hadi. Yeter bugünlük. Sabah aldınız. Sonra diğer kümesi açacağız. Ama işte yavru olduğu için heyecanlılar. Girmek istemiyorlar. Ya işte kuş uğraştırmayacak adamı. Öyle uçacak. Gitme lan. Nereye gidiyorsun? Gel, gel. Aferin, aferin. Aferin sana. Aferin. Güzel, güzel. Güzel. Geç bak. Hadi. Geç. Geç, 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 geç. Gir, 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 gir. Gir. Hadi aferin. Tamam. Sen çıkma. Aman koyayım, kaçırdık. Neyse ben bunu kapatayım. Şöyle çekeyim yavruları. Böyle.